Dünya futbolu açısından sıra dışı bir akşam. Bu arada izleyicilerimizden özür dilerim. Beni böyle çok fazla gömlekle görmezler genelde işte program sunarken daha iyi kıyafetlerle görürler. Ben bu akşam maç anlatımına gelmiştim ve benim için de güzel bir akşamdı.
Ama şu an anlatımdan indiğiniz için evet.
Brezilya Arjantin dünyanın milli takımlar yönünden en fazla ilgi çeken ve sonucu en çok merak edilen maçlarını oynayan iki takımın mücadelesiydi bu. Bir yanda Messi, bir yanda Neymar olunca, isimler Brezilya ve Arjantin olunca büyük ilgi çekiyor tabii ki maç. Ama bu iki takımın tarihsel mücadeleleri de gerçekten dünya futbolunda ilgiyle izleniyor. Hep sansasyonel maçları. Evet. Bu maç bir başka mücadeleyle de, bir başka Brezilya Arjantin mücadelesiyle de tarihe geçti. Neden geçti? Saha içindeki mücadelenin yanında bir de sanki diplomatik bir mücadele vardı. Çünkü olaylara baktığımızda Brezilya Sağlık Bakanlığı Denetleme Kurulu Arjantin'i 4 oyuncunun kurallara uygun beyanlarda bulunmadığı ve beyanlarda ihlal edici unsurlar bulunduğu gerekçesiyle 4 Arjantinli oyuncunun karantinaya alınması gerektiğini düşünüyor. Ve önce gelen bilgiler bu yönde. Gündüz saatlerinde Arjantin'in oteline ziyarette bulunuyorlar ve bu futbolcuları alacağız diyorlar. Sınır dışı etmek üzere. Önce karantinaya, daha sonra da sınır dışı etmek üzere. Arjantin buna tepki gösteriyor. Ve CONMEBOL, Güney Amerika Futbol Federasyonları Birliği devreye girerek bu futbolcuları oynatabilirsin bilgisi verilmiş Arjantin'e. Gelen bilgiler bu yönde. Daha sonra Arjantin takımı bu futbolcularla birlikte stada geliyor. Maça hazırlık başlıyor. Ve bu maç hazırlığı devam ederken o 4 oyuncudan birini kaleye geçiriyor, oynatıyor. Kaleye değil, oyunda oynatıyor Lo Celso. 11'de yer veriyor. Ve maç başlıyor. İşte saha dışındaki o diplomatik maç dediğim sanki burada yaşanıyor. Burada da bir maç var. Soru işareti şu. Oyuna müdahale ediliyor ve bu futbolcuların alınacağı, karantinaya alındıktan sonra da sınır dışı edileceği bildiriliyor Arjantin takımına.
Evet.
İşte buna bir anda takım çok tepki gösterdi ve bir anda oyun alanının kenarına doğru bütün Arjantin'in futbolcular hareketlendi. Zaten o görüntüleri de şu anda görüyoruz. Maçın ikinci dakikasından itibaren bir hareketlilik başladı oyun alanının kenarında ve 4. 5. 6. dakikaya doğru bu hareketlilik artık maçın durma noktasına gelmesine neden oldu. Çünkü Arjantin takımı fazlasıyla futbolcularıyla birlikte oraya gitti. Arkadaşlarına yapılan o müdahaleden sonra ki orada Acuna ilk tepkiyi gösterdi. Sol bekte oynadığı için, onun tarafında olduğu için olay. Ve bu müdahalenin ardından da futbol durdu.
Maç askıya alındı. İlk açıklama Arjantin Futbol Federasyonu'ndan geldi. Maçın askıya alındığı ve oynanmayacağı yönünde. Daha sonra Brezilya Sağlık Denetleme Kurulu CEO'su bir açıklama yaptı. Biz ısrarla Arjantin'den bu 4 oyuncunun bize verilmesini ve sınır dışı edilmesi gerektiğini, karantinaya alınması gerektiğini söylememize rağmen Arjantin bunu yapmadı. Hatta şöyle açıkladılar: itaatsizlik silsilesi, yani çeşitli aşamalarda kendilerine yardımcı olunmadığını iddia ettiler ve maç oynanamadı. Şimdi hakem raporunu yazacak. FIFA sessiz şu ana kadar. CONMEBOL bir açıklama yaptı ve hakemlerin FIFA'ya bir rapor göndereceğini belirttiler. Buradaki soru işareti şu. Ben maçı izlerken şu geldi aklıma. Neden böyle bir müdahale maç başladıktan sonra yapıldı?
Evet Sayın Arıkan, tam da şu an size bunu söylemek istiyorum. Arjantinli futbolcuların ortak olarak bir söylemleri var. 3 gün önce geldiğimizde bizi gönderebilirlerdi. Maçın başlamasını neden beklediler? Bu büyük bir rezalet. Dünya bizi izliyor ve şu yaşananlara bakın diye bir serzeniş. Bunu
Onlar da işte benzer şey. Bütün dünya herhalde bunun cevabını arayacak şimdi. Neden bu müdahaleyi maç oynanırken yaptı Brezilya?
neden? Evet.
Neden böyle bir şey yaşandı? Yoksa Brezilya sağlık yetkilileri çok haklı olarak da müdahale etmiş olabilirler. Olayı bilmiyoruz. Nasıl geliştiğini bilmiyoruz. Bu dört oyuncunun beyanları nedir, durumları nedir?
Yani
Bunu çok bilmiyoruz. Ama bu aşamaya gelene kadar neden müdahale edilmedi?
maçın başladığı dakika neden?
Asıl soru işareti bu. Evet.
Gerçekten çok çelişkili bir durum değil mi?
İşte bu niye yapıldı? Brezilya gibi büyük bir ülke neden bunu yaptı? Acaba çaresiz mi kaldı? Bunların hepsi araştırılacak tabii ki. En son çare olarak mı o müdahaleyi yaptılar? Ama çok Asena şöyle bir şey var. Ben kariyerimde böyle bir şey hiç görmedim. Böyle bir olayı yaşamadım. Yani bir maçın yarım kaldığını çok gördüm. Taraftarların sahaya girmesi nedeniyle bir futbolcunun yaralanması, işte maalesef bazen vefatları, ölümleri nedeniyle maçların yarım kaldığını, oynanamadığını görüyoruz. Ama dışarıdan resmi bir müdahaleyle, futbolun dışındaki bir resmi kurum müdahalesiyle bir maçın yarıda kalmasını ilk defa görüyorum. Ve anlayamadığım olaylardan biri şu. Orası FIFA'nın akredite bölgesi ve orada FIFA görevlileri var. Bizler maçlarda o bölgeye, eğer kartımız o bölgeye girmemize izin vermiyorsa ayağımızın ucunu uzatamıyoruz. Ucunu uzatamıyoruz. Hemen müdahale ederler.
FIFA'nın yetkilileri hemen buraya giremezsin, ayağını buraya uzatamazsın, çek ayağını derler. Şimdi nasıl girdi oraya o yetkililer? O bölgede nasıl yer aldılar?
Evet.
Bunların hepsi araştırılacaktır, soruşturulacaktır ve bu soruların cevapları alınacaktır. Ama şunu söylemeliyim. Dünya futbol tarihine geçecek, hatta dünya tarihine geçecek bir olayı yaşadık.